Geleceğinizi merak ediyor musunuz? Yani yarın ne olacak ya da ne bileyim beş yıl sonra nerede olacaksınız? Ee, çoğumuzun kafasını kurcalıyor bu sorular, değil mi?
Kesinlikle. İnsan doğası gereği bilmek istiyor sanki.
İşte kaderimizde ne yazdığını bilmek istiyoruz gibi bir durum var. Şimdi elimizdeki kaynak Kur'an'daki kader anlayışını inceleyen bir video analizinden geliyor ve bize şunu sorduruyor. Her şey böyle e, önceden harfi harfine mi yazılmış yoksa bizim seçimlerimiz, yani bizim çabalarımız bu hikayede bir rol oynuyor mu? Gelin bu konuya biraz kafa yoralım.
Evet evet, çok temel bir soru bu. Paylaştığınız kaynak da tam bu noktaya, yani bu meraka değiniyor. Mesela Şura suresinin otuzuncu ayetine bir atıf var. Orada diyor ki, başımıza gelen sıkıntıların çoğu aslında kendi yaptıklarımızın sonucu.
Hmm, kendi yaptıklarımızın.
Evet. Tabii Allah'ın birçoğunu bağışladığını da ekliyor ayet. Yani olaylar tamamen bizden bağımsız, dışarıdan gelen şeyler değil gibi.
Bu ilginç. Yani başımıza gelenler tamamen dışımızda değilse, peki bizim sorumluluğumuz nerede başlıyor o zaman? Madem kendi yaptıklarımızla bu kadar ilişkili, kontrol bizde mi demek bu?
İşte tam burada kaynak çok kritik bir ayrıma işaret ediyor bence. Hani klasik anlamda bazen ezeli takdir deniyor ya, her şeyin önceden belirlendiği düşüncesi.
Evet.
Kaynak diyor ki, bununla Allah'ın hayatın içine yerleştirdiği ve bizim uymamız gereken ölçüler arasında bir fark var.
Ölçüler, yani kurallar, prensipler gibi mi?
Aynen öyle. Prensip diyebiliriz, yasa diyebiliriz, doğru davranış biçimi diyebiliriz. Yani pasif bir şekilde kaderimde ne varsa o olur demek yerine aktif olarak bu ölçüleri anlamamız ve uygulamamız bekleniyor bizden. Asıl odaklanmamız gereken şey bu ölçüler aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Şey gibi yani kaderimde varsa olur deyip evi araştırmadan almıyoruz mesela. Değil mi?
Tabii ki.
Depreme dayanıklı mı, işte temeli sağlam mı diye bakıyoruz. Aslında orada o evin sağlamlığıyla ilgili konulmuş bir ölçüye uymaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Çok güzel bir örnek. İşte kaynak bu ölçü fikrini hayatın farklı alanlarına da taşıyor. Mesela evlilik, eş seçiminde e, iyi ahlak, dindarlık gibi İslami ölçülere dikkat edenlerin mutlu olma ihtimalinin arttığını söylüyor.
Hmm.
Ama böyle ne bileyim romantik filmlerdeki gibi gerçek dışı beklentilere kapılanlarınsa hayal kırıklığı yaşama olasılığı daha yüksek diyor. Yani soru kiminle evleneceğim zaten yazılmış mı değil de
Daha çok doğru eş seçimi için ölçüler ne olmalı?
aynen öyle. Veya üniversite sınavı. Çalışıp Allah'a güvenip dua eden kişi hem çabasının karşılığını alıyor hem de bu sonucun kendisi için hayırlı olmasını umuyor. Ama hani yan gelip yatan, hiç çaba göstermeyen,
O da belki sadece o çabasızlığının dünyevi sonucunu alıyor. Hayırlı mı değil mi onu bile bilmiyor.
işte bu. Kumar örneği de çok çarpıcı bence bu ölçü konusunda. Kazanma ihtimali matematiksel olarak neredeyse sıfır.
Kaynakta sayısal loto için altı yüz yirmi iki milyonda bir gibi bir oran veriliyor.
İnanılmaz düşük.
Çok düşük. Bu apaçık ölçüyü, yani gerçeği hiçe sayıp oynamaya devam edersen ne olur? Karşılaşacağın kader de yine Allah'ın koyduğu başka bir ölçü. Malını kaybedersin, huzurunu kaybedersin. Risk bu.
Doğru. Kaynak bir de Ankebut suresi kırk beşinci ayeti işaret ediyordu sanırım. Orada da hakkıyla kılınan namazın kişiyi fuhşiyattan, yani çirkin işlerden, ahlaksızlıktan alıkoyacağı belirtiliyor. Yani yine pasifçe acaba günaha düşer miyim diye endişelenmek yerine
Korunmak için sunulan ölçüye, yani namaza sarılmak öneriliyor. Tam olarak bu. Kaynağın temel tezi, ana fikri şu. Gelecekle ilgili belirsizlikler, merak ettiklerimiz karşısında böyle edilgen bir bekleyiş yerine Allah'ın o konuyla ilgili koyduğu yasaları, prensipleri, yani işte bu ölçüleri öğrenmeye ve hayatımızı ona göre şekillendirmeye odaklanmalıyız. Merak ettiğimiz konularda işleyen ilahi prensipler neler, asıl onlara bakmamız gerekiyor.
Peki bu ölçülerle hayatı yönlendirmekten bahsediyoruz ama ya en büyük bilinmezlik, yani ölüm, onun zamanını bilmiyoruz. Kaynak buna nasıl yaklaşıyor?
Ölümün zamanının belirsiz olması, kaynak bunu dünya hayatının imtihan boyutunun bir parçası olarak görüyor. Yani asıl mesele ne zaman öleceğimizi bilmek değil, o kaçınılmaz ana kadar bu ölçülere uygun, yani hazırlıklı bir hayat yaşayıp yaşamadığımız.
Anladım. Yani özetle kaynak diyor ki kaderimizde ne yazdığını öğrenmeye çalışmak yerine hayatın her alanında Allah'ın koyduğu ölçüleri, o prensipleri, doğru davranışları öğrenip uygulamaya çalışmalı ve bu yolda Allah'tan yardım dilemeliyiz. Öyle mi?
Kesinlikle. Ana mesaj bu. Pasif bir bekleyişten Allah'ın belirlediği ilkelere uygun aktif bir çabaya geçiş. Kaderimizi şekillendiren şeyin büyük ölçüde bu ilahi ölçülere ne kadar uyduğumuzla ilgili olduğunu ima ediyor kaynak. Yani kendi yapıp ettiklerimizin sonucunda şekillenen bir kader anlayışı sunuyor aslında.
Yani kaderimizi öylece beklemek yerine bu ilkelere göre yaşayarak e, bir nevi ona yön veriyoruz aslında. Bu gerçekten de bakış açısını değiştiren bir yaklaşım.
Kaynaktan anladığımız kadarıyla evet, seçimlerimiz ve bu ölçülere ne kadar bağlı kaldığımız hayat yolculuğumuzun ve nihayetinde hani kader dediğimiz şeyin şekillenmesinde kilit bir rol oynuyor gibi duruyor.
Peki o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Şu an hayatınızda hangi konuda Allah'ın koyduğu ölçüleri daha iyi anlamaya ve uygulamaya odaklanabilirsiniz? Bu ilkeleri bilmenin ve uygulamanın kendi geleceğinizi şekillendirme konusunda size nasıl bir güç, nasıl bir yön verebileceğini hiç düşündünüz mü?